Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var. Hızlıca başlayalım. Takım oyun maçına gidiyoruz şimdi. Arenaları göstereceğiz bugün sizlere. Ama bizde yüklü olmayan arenalar da var. Onları göstermeyeceğiz. Arkadaşım var Süleyman yanında. Onlar gelirse bu serinin devamı gelecek. Videoyu pek uzun çekmeyeceğiz ama yine çekeceğiz video. Adamlar çok iyi oynuyor. 1-2 yıl önce başladım bu. Olursak 5 like 10 abone olursak şey olur.
Yeni video gelir.
Evet, arkadaşımın sesi de öyle. Şimdi 1000 like falan gelince şey yapacağız arkadaşlar.
Team match. Let's go.
İsmini unuttum. Yüzümüzü göstereceğiz 1000 like sonra.
Bize göre o 100 like de olur.
Bence 1000 olsun. Ama pek şey istemiyor sizden yani.
First point for the red
Kusura bakmayı unutma. Aa, kusura bakmayın.
Bazen.
Ama küfür etmek kötü bir şey arkadaşlar. Küfür etmeyin. PUBG'de bazı insanlar küfür ediyor. O yüzden biz mikrofonu kapatıyoruz. Biz küfür etmemeye çalışıyoruz. Etmiyoruz. Hatta bugün yayınlarız arkadaşlar o videoyu. Ama o videoyu demişim, komik videoları.
Killing spree for the red team.
Arkadaşlar şimdi bu video kısa olabilir ama komik videolar izleyeceğiz. Gülmeme challenge yapacağız. Ama gülmeme challenge yapacağız. Evet arkadaşlar. 3 numara benim arkadaşım. Birbirinize destek yaparak oynayın. Bu video kısa olacak ama komik videolar çekeceğiz. Gülmeme challenge değil ama biz gülmeme challenge pek sevmiyoruz. Onda birbirine her şey karışıyor. Biz bir kere çektiydik arkadaşlar. Onu yapamadık. Ama bir karar verdik. PUBG'de oynayalım dedik. Kötü oynuyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, bir tane daha hesabı vardı arkadaşımın. O da şey yaptı. Onu da ban yaptı. Hesabını çaldılar. Onda da 23-24 seviyeydi.
Arkadaşlar, arkadaşım
<laughs> Ama onu videoyu çekmeyi unutmuşuz. Kaydettik sandıydık. Ama kaydetmemişiz. Zaten 10 gün önce filan biz 10 gün önce karar verdiydik YouTube çekmeye. Sonra kararımızı değiştirmedik. Yani peşinden gittik. Yapabileceğiniz her şeyin peşinden gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu da ben demiş olayım. Adamlar yeniyor, 40 olan kazanıyor. Maç oynayacağız. 10K 10 like falan gelirse.
You're losing the game.
10K geldiği zaman.
The red team is heading to a perfect win.
Adamlar çok iyi oynadığı için elimizden bir şey gelmiyor. Yapamıyoruz.
Arkadaşlar adamı aldım.
Red team victory.
Arkadaşlar bitti maç. Arena. İki tane daha arena gireceğiz. Onlar da uzun. Sonra videoyu bitiririz belki arkadaşlar. Sonra komik videoları bugün yayınlarız.
Yayınlayamazsak da kusura bakmayın.
Bildirimleri açıp abone olup like atmayı unutmayın. Paranız da gitmiyor abone olup like atınca. Bildirimleri açarsanız videoyu ilk siz görüp siz uyarıya katılabilirsiniz.
I know all my trees are snowy.
Şimdi
I know the sounds of fairies,
Bir çekilişimiz var.
evet arkadaşlar.
myths of many stories. I know, I know, I know what's
20K dediğimiz 20.000 yani bilmeyenler için. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Let freedom take me out in the sky.
Arkadaşım atmayı unutmuş. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bir tane daha arena oynarız. Sonra bitiririz videoyu.
Sonra
Bugün yine bir tane daha arkadaşım da biliyor hatta.
Roblox oynayabiliriz isterseniz.
Evet, Roblox'ta oynayacağız bugün. Bugün bayağı bir oyun oynayacağız yani. Ama Roblox'u 30 like'a özel yapacağız.
Arkadaşlar nerede ne oynuyor?
Evet arkadaşlar.
Taramalıyı ben çok seviyorum. Tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar. Benim elimdeki de taramalılardan. Adamlar iyi oynuyordu. Bir de küfür etmeyin sakın. Arkanda. Önündeyim. Arkadaşlar bize arkadaşlarımız yardım etmediği için öldük. Birbirinize yardım ederek oynayın. Onlar kazandı arkadaşlar.
Bazı insanlar da öyle internet çekmiyor. Dümdüz durabiliyor.
Evet arkadaşlar. Bir de hoparlörü açmayın. Yani şeydeyken filan. Ne?
Arkadaşlar birkaç şey
PUBG'dayken.
bayağı bir küfür ediyorum.
Evet.
Ne alabiliyorum?
Küfür etmek kötü bir şey. Şimdi bizim
Let's go. Let's go.
ama küfür etmediler bu sefer ilk defa.
Arkadaşlar ben bilmiyorum.
Arkadaşlar ben de bayıldım. Kusura bakmayın. Şaka
2 numara can basar mısın?
2 numaranın interneti çekmiyor arkadaşlar.
Çekiyor da böyle kötü oynuyor.
Evet arkadaşlar. Kötü oynayanlar da hayalinin peşinden koşsun mesela.
Öldük mesela.
Evet ama öldüğümüz için bir daha oynayabiliyoruz. Yani hayallerinizin peşinden koşun. Hiç pes etmeyin.
Evet.
Şimdi Skyler alacağım bir tane. Bir tane taramalı alacağım. VSS de güzel arkadaşlar. Keskin nişancı oyunu bilmeyen söyleyeyim. Evet.
Let's go. Let's go.
Arkadaşlar başlıyor şimdi. Ne yapsak? Şuraya pusalım arkadaşlar. Çünkü ben sizler için ölmemeye çalışıyorum.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
No mercy. No mercy.
Ben ölmemeye. Kusura bakmayın arkadaşlar. Öldüm. Ama 4 şimdi adamı öldürmeye çalışacağız 2 numara. İnternette pek çekmiyor 2 numaranın. Bayılttı adamı. Asist de güzel bir şey, asisti bilmeyenlere söyleyeyim. Yani takım arkadaşınız siz de birlikte takım arkadaşınız öldürdü. Siz de bayılttı, kusura bakmayın. Takım arkadaşınız bayılttı. Evet, siz de öldürdünüz. O zaman siz asist oluyorsunuz. 0 asist.
Arkadaşlar sizin için bir tane AVM.
Ben de aldım.
İki tane Molotov.
Ben de.
Molotofu bilmeyenler için söyleyeyim mi? Yakıyor.
Arkadaş şöyle göstereyim şimdi isterseniz. Böyle içinde kağıt gibi bir şey var. O yanıyor. Sonra benzin gibi bir şey işte şişede. Bunu atıyoruz. Patlıyor şişe, yanıyor.
Let's go. Let's go.
İstersen şurada göstereyim bakın. Böyle yanıyor. Adamları da öyle şey yapabiliyorsunuz.
İsterseniz GTA falan da oynayabiliriz.
Ama pek mümkün değil. Ama orada 30.000 saat yazıyor. Evet.
Expired. Expired.
Bir leşi.
Şimdi komik videolar da izleyeceğiz ama ona da 30 like gelirse arkadaşlar şey oynayacağız. Kötü oynuyorsam kusura bakmayın yeniden.
Arkadaşlar adam attı. Arkadaşlar asist bir de oldum. Asist dediğimiz böyle bir şey işte.
Arkadaşlar adam burayı kapatmış.
Arkadaşlar isterseniz monitör da atabilirim.
Arkadaşlar bu kalkanı kırabiliyoruz. Böyle.
Arkadaşlar ben burada bir tane adam aldım. 2x dürbünü alsam mı ki?
Molotofumuzu attık.
Nerede adam? Adam var mı? Arkadaşlar adam böyle daralabiliyor. Alan dışına çıkarsanız canınız gidiyor.
Evet.
Ben mesela yanlışlıkla çıktım biraz canım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bayıldım. Bu maç bitsin. Videoyu kapatırız belki. Komik videolar da çekeceğiz daha. Arkadaşımı izliyorum şu an. Siz de onu böyle molotof elinde bekliyor.
Arkadaşlar arkadaşımın da kanalı var. İsmi YouTube.
YouTuber'ın efendisi arkadaşlar. Biz kazandık bu turu sizler için. Arkadaşlar şimdi alan şöyle bir şey yani içine girdiğinizde ölüyorsunuz. Yanlış biliyorsam da kusura bakmayın. Ben pek bilmiyorum da öyle ezberlemiyorum da. Siz biliyorsunuz. Yanlış söylediysem.
Siz bizle oynarsanız size böyle abi adam verebilirim yani.
Evet arkadaşlar sizler için. Zaten görmüşsünüzdür yandan.
Let's go. Let's go.
1 numara benim. 4 numarada arkadaşım. Bize istek atıp bizle oynayabilirsiniz.
Şurada adam var gibi. Yok. Yokmuş.
Ama pek şey değil yani. Biz hoparlörleri kapattığımız için ama yine Çınar X'te benim ismim X ile T büyük. Pardon sizle konuşacağım diyorum. X ile T büyük. Bu boş. Ha.
Hayır ama Adam da beni bayılttı.
İboş XT, onunki XT'si küçük. Hepsi küçük onunkinin.
Arkadaşlar 2 numara orada ne yaptığını anlamadığım şeyler yapıyor. Ama
Evet arkadaşlar, 2 numara bazenleri çok bazenleri şey yapıyor, duruyor durduğu yerde.
2 numara aşağı atlayıp ben can basabilirse.
Evet, can basabilir şu an. O da bayılmadı ama şimdi atladı evden. Arkadaşlar şu adamları vurmaya çalışıyor ama vuramadı. Kaçırdı. Şu an 2 numarayı izliyoruz. Yanında adam var ama görmedi. Arkadaşım ondan can istiyor. Ama o kurtarmıyor. Biz kazandık arkadaşlar 2 numara sayesinde.
İsterseniz şarkılar da yapabiliriz.
Evet, onları da yapabiliriz.
Ama yüzümüzü gönderdikten sonra da yapabiliriz.
Evet arkadaşlar. Onları da 10K 10
Arkadaşlar sondaki silahı aldım sizin için.
ben alamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben şunu çok seviyorum. Size de tavsiye ediyorum.
Benim bir de elimde taramalı var.
Evet arkadaşlar. O da 4 numara şu an. Onu görebiliyorum. AVM ile arkasında tarama var.
Let's go. Let's go.
Arabaya bin hadi.
Evet abi. Ben beklemiyorum.
2 numara bir şeyler yapıyor ama ben bindim arabaya. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bayılttım adamı arkadaşlar. Nerede?
Arkadaşlar bize sıkmazsam öldürecektim ama şansım olmadı.
2 leşim arkadaşlar. Birini aldım.
Arkadaşlar buralarda çok adam olduğu için ben arabayı alıp arkadaşlarımın yanına gideceğim. Ben satmıyorum arkadaşlar mesela.
Ölmeyi istiyorum.
3 numarayı da bekliyorum ama o binmek istemiyor pek.
Şöyle alalım da adamları alalım. Ben bir tane adam aldım içine. Ay.
Yani Çınar X'te İboş X.
XT'yi söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın.
Ay diye o yüzden dedi yani. Gerçekte ismini söylemedi.
Arkadaşlar
Molotof'la adamı yaktım arkadaşlar. Biz kazanıyoruz arkadaşlar. 300.
Beraberliği sağladık.
Evet arkadaşlar.
Maç bitti. Bir numara bana can basıyor.
Şimdi başladık arkadaşlar. Şunları da alalım.
İki numara birazcık kötü oynuyor.
Ama yine iyi. O da gelir. Çok oynadıkça gelişebilir yani.
Arkadaşlar
Evet, ben kaskla zırh da aldım bu sefer.
Let's go. Let's go.
Şunu da aldık.
Arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar.
Bu tur sizin için kazanmaya çalışacağız.
Arkadaşlar bana sıkıyor.
Arkadaşlar.
Ben basıyorum kendime. Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Maçlarda birbirinizi taşıyabilirsiniz. Arkadaşınız bayıldıysa.
Ama bunlar da olmuyor arenalarda arkadaşlar.
Arkadaşlar bayıldım.
Şimdi ben de eve girdim. Arkadaşlarımı kurtarmaya gideceğim ama.
Kapı açılmıyor arkadaşlar.
Evet. Bayıldığımda kapı açılmıyor arkadaşlar. Onu da söylemiş. Biz kazandık sizler için de. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Bildirimleri de zil butonuna da basarsanız ilk siz haberdar olup siz üyelik şeyine katılabilirsiniz. İlk videoyu siz izleyebilirsiniz.
İlk yorumda siz atabilirsiniz.
Evet. Sizler görüşürüz. Bay bay.